Bunda el işçiliği var, göz nuru var, emek var. Her birinden belki 13 defa, 14 defa bıçak şeklinde gelinceye kadar elden geçiyor.
Sağlamlık olarak kullanış açısından.
Sağlamlık ve kullanıcı açısından bütün müşterilerimiz çok memnun.
Efendim, bıçakçı Faruk abimizin dükkanına geldik. Şimdi bıçak bileceğiz. Bıçaklar hakkında konuşacağız. Evet Faruk abim.
Evet.
Dededen kalma galiba.
Evet, dededen kalma mesleğimizi idame ediyoruz. Şimdi körlenen bıçaklarımızı vatandaşımızın bıçaklarını bileyerek keskin hale getiriyoruz. Vatandaşımız rahat kullansın diye. Evet, yaklaşık 80-100 senelik var.
Çarkımız kaç yıllık?
Dedelerimizden kalma çark. Bu şekilde kullanmışlar. Biz de bunun özelliğini bozmadık. Bu şekilde sürdürüyoruz.
Hadi o zaman bir bileleyelim bakalım nasıl oluyor görelim. Evet Faruk abicim, bıçağımızın işlem bitmedi galiba.
Evet, işlem bitmedi. Bıçaklarımızı biledik.
Ne yapacağız?
Şimdi bunu bıçak biledik. Ağzında bir çapak, gıla dediğimiz çapak oluştu. Bu çapağı dökmeden bıçaklar kesmez. Bunun için eğemizden çapaklarını döküyoruz.